Herkese yeni bir Clash Royale videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşim? Umarım iyisinizdir. Bugün dün bin yedi yüz yirmi birde bırakmıştık. Dün mü evvelsi gün mü neydi artık hatırlamıyorum. Şimdi bin yedi yüz elli bire bir, bir kere maç girdim, kay-, kazandım, kaybettim derken bin yedi yüz ellideyiz işte. İşin özeti bu kardeşim. Buradan bakalım bir böyle üç dört maç atacağız. Nereye kadar gidebileceğiz? İle iyi güzel ilerlemeler sağlayabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Bu arada şanslı döngüm dört yüz taş puana yükseldi. Kardeşim bu gittikçe ooo efsanevi. Efsanevi neden böyle turuncu gösteriyor onu da bilmiyorum ama dört yüze yükseldi kardeşim. Bu gerçekten çok böyle sezonun sonlarına doğru herhalde bin falan olacak. bin taş kasınca bir tane şanslı hediye verecek diye düşünüyorum. Bayağı düşük bu arada. Hemen şurada sizi, sizin için bekletmiştim. dört bin elli Joker nasıl, nasıl görünüyor kardeşim? Mis mis kardeşim. Oo bunlar varmış, bunları da alalım. Dur, her şeyimizi halledelim kardeşim. Şöyle şanslı hediyelerimizi açalım. Yani açacak bir kutu bırakmayalım arkamızda. Böyle kafamız rahat, böyle rahat rahat maçlar yapalım kardeşim. Güzel buz golemi aldık. Şu buradan bazen efsanevi falan çıkıyor ama çok düşük ihtimal. Bu, bu sandık şeyden gelmişti bana. Neydi o? Goblin Kraliçenin yolculuğu altı gün falan kaldı. Goblin lanetinden bir tane vermiş olması da tabii çok manidar kardeşim. Evet, başka neyimiz varmış? Şu Goblinstein'ımız yükselmiş. Ne olmuş bunda? Hediyesi ne? Oo, yüz elli taş verdi ha. Güzel güzel. Bu, bu sezon zaten Game Pass'te de güzel güzel elmas kastık kardeşim ya. Bin, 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 bin taş falan vermişti orada. Evet, destemiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz diyelim. Evet, rakibimiz bin yedi yüz kırk dört kupada. Bol şans dileyelim. Ya bol şans şurada ya, yanlışlık oldu orada. Neyse. Kötü bir başlangıç yaptık rakibe karşı. Biraz ayıp oldu kardeşim. Kusura kalmayasın. Evet. Şimdi ben genelde Goblinstein'ı attığımda rakip P K atarsa ben de P K atıp güzel bir sonuç elde ediyorum. P K'yı köprüden geçmeden kesebiliyorum. Umuyorum böyle sonuçlanır diye düşünelim. Şimdi hemen yeteneğimizi aktif hale getirelim. Evet. Evet, yine istediğim gibi olacak. Olacak, evet. Olacak. Güzel. Güzel. Hatta fişekçi, fişekçi nereden çıktı ya? Fişekçi ne lan? Öyle kart mı var? Fişekçi, balıkçı, balıkçı. Balıkçıyı da vursaydık bir kere güzel olacaktı. Şimdi burada cevap vermek zorunda kalacağım. Hatta burada öfke falan atabilir bu. Hoppa. Evet, öfke atacaktı zaten. Çok bariz belliydi. Yine öfkesini kullanamadı bu sayede. Şimdi P K'sı dönmüş müdür? Dönmüştür abi ya P K şu an. Şöyle bir dart goblini atalım. Bakalım bir koçbaşı denesek mi önüne? Deneyelim abi ya burada. Yeteneğini aktif hale getiririz. Zaten kaç saniye sürüyor zaten o yetenek. Şuradan da hemen bir oklar harcayalım. Tek atacağım çünkü şeye. E, P K ile tek atacağım. Anladınız siz ona. Oo, Dart Goblin'in çok iyi oldu lan burada.
Oğlum sal P K'yı ya, hala cevap vermek zorunda. Cevap vermeyi tercih etmedi çünkü iksirde geri kaldığını fark etti rakip muhtemelen. Şimdi balıkçıyla baş etmemiz gerekecek. Balıkçı öfkesi de var değil mi bunun? Şöyle bir çete salalım buradan. Balıkçıya atacak çünkü. Evet, tahmin etmiştim. Şöyle bir Dart Goblin'i. Çok güzel. Şuna şöyle bir çarpma. Ama balıkçıya, balıkçıya vuracaktın ya. Niye böyle oldu? Oklar harcarız ya. Belki başka bir şeyler harcar. Evet, oklar güzel gitti burada şu an. Evet, önde görünüyoruz şu an ama ben de hayretler içindeyim. Buradan goblinstein atmak zorundayım. Sağ taraftan bir P K gelebilir. P K'mı olabildiğince tutmaya çalışacağım şimdi. Biz de P K'mızı atıyoruz. Balıkçı için şuradan bir çete. Yetenek aktif hale getirelim. Geç kalmayalım. Evet, şöyle bir rakibin de bitti. Of, üç tane üç tane yarasamız yarasamız kaldı. Oğlum of, çok kötü olduk lan biz. Neyse, Dart Goblin'imiz var şimdi. Hemen bir çete atacağım şuraya. Balıkçı, evet, balıkçıyı dodge'ladık şu an. Güzel çarpma da attık şu an. Şöyle bir de oklar atsak buraya. Bayağı indiririz canını bence buranın. Evet. Hemen bir Dart Goblin'i atıyorum buradan. Kaçarı yok, vuracağız. Diyecektim, vuramadık şu an. E biz de P K atalım buradan. Sol taraftan bir evrimli gelebilir mi? Evet, tahmin etmiştim zaten. Hemen şuradan bir yarasalar atalım. Oklar ya da bir şey bekliyorum rakipten. Şöyle bir Dart Goblin'i. Sol tarafı kaybetmezsek ya yetenek aktif hale getiririm ya. Getiremedik onu da zaten de. Tamam. Şöyle bir yarasalar. Şu şuraya bir çarpma atalım. Ah be yavrum ya. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bir çete atsak. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Evet, şöyle ufaktan bir tırtıklayalım. Belki tırtıklarız diyecektim. Gönder abi, gönder. Goblinstein de at. Bir de çarpma şuna. Şöyle ah be. Ya çok ağır geldi sol taraftan. Sol tarafı savunabileceğim bir şeyim de yoktu ya. Ya benim hatamdan kaybettik şu an. Aha, rakibimiz Türk. Kardeşim bol şanslar. Kanalıma gelip abone olursan çok çok güzel olur kardeşim. Şöyle bir goblinstein atalım.
P K'mız zaten sol taraftan gelecek ağır bir karta karşı hazır olur diyecektim. Dart Goblin'i gördü mü? Vallahi gördü. Yalnız bu Dart Goblin'i soldan gidecek gibi. Evet, buraya da bir koçbaşı atalım ki boş durmasın. Tamam. Evet, paket var. Paket olan bir deste çok ağır defansa sahip oluyor. Bakalım bunun defansını nasıl geçeceğiz. Evet, gördünüz zaten sürekli bir şeyler attı böyle, küçük iksirleri çok fazla. Küçük iksir kartları çok fazla. Evet, şuradan bir yarasalar atalım. Yine bir cevap alamadık. Bir de Goblin çetesi atalım. Yine bir Dart Goblin'i. Güzel, ağır bir şey atmayacağım önüne. Evet, yine bir paket. Paket için bir Goblinstein harcayabiliriz burada ya. Yani ağır bir büyüsü var mı onu da kontrol etmiş oldum hem. Ya kesinlikle bu rakibin evrimli Tesla'sı var. Şimdi evrimli Tesla'ya ne yapacağız bilmiyorum. Ama şu an P K atabilirim sanki. Şimdi sol taraftan ağır bir şey gelse hiçbir şey yapamayacağız. Muhafızlar oynuyor olabilir mi ya? Evet, domuz binincisi oynuyor olabilir. Şuradan bir koçbaşı atalım. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir goblin çetesi atalım. Görünmez olacak zaten. Şöyle bir goblinstein. Yeteneğini taze aktif etti zaten. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Yoksa tekrar görünmez olabilir. Diyecektim, oldu zaten. Çok kötü yakalandık ya. Ama evrimi Tesla'sını kullandı. Bence bu bizim için büyük bir avantaj. Şöyle yapalım. Şöyle şuraya bir çarpma atalım. So- sağ tarafı koruyalım bir kendimizi. Tamam, buna bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle bir goblinstein. Eyvah eyvah. Şimdi şöyle bir hamleye girişeceğim. Paket erken gelse güzel olurdu. Paket yanlış yere geldi bence. Evet, güzel oldu ya. Şöyle bir çarpma atsak. Evet, güzel bence. Güzel, eline koluna sağlık kardeşim. Biz de bravo diyelim. Güzel bir maçtı. Ayrıca arkadaşlar abone olup kanalıma beğeni atarsanız çok memnun olurum. Rakibimize bol şans dileyelim.
Bir pek atalım bence sağ taraftan. Evet, rakip de zaten benim gibi üst üste böyle kaybetti galiba. O da böyle deli gibi koçbaşı saldı şu an. Evet. E, ana kuleye koş Dart Goblin'im. Ana kuleye yetmez yetmez. En hızlı sensin. En hızlı sen. Senden hızlısı yok kardeşim. Şöyle bir Goblin çetesi atalım. Şu fişekçiyi alamadım ya oklarla. İçimde ukde kaldı kardeşim. Bir denesek mi acaba ya? Vurabiliriz belki. Aynen vurdun kardeşim. Vurdun kardeşim. Rakibin ilk başta attığı koçbaşından ne farkı kaldı yaptığımız bu hamle şu an? Çarpma atarsa nasıl kaybediyorsun? Maçı gör. Neyse, bunun da iksiri yok ki. Ha, bu, bu adamın da iksiri yok. O da benim gibi. Deli deli oynadı şu an. Şu an bu arada evrimli koçbaşısı var rakibin. P K'mızı kesinlikle onun için bekletmemiz gerekiyor. Rakibin evrimli P K'sı gelecek mi? Evrimli P K kullanıyor mu onu da bilmiyorum şu an ama. Şöyle bir goblinstein atalım. Güzel. Çok ileriye de götürünce olmuyor bu iş ya. Nasıl vuramadık biz fişekçiye ya? Yine bir fake attı bize ya. Tamam, sağ tarafa iyi vurduk ya şu an. Şimdi sol taraftan evrimli koçbaşı gelecek bence. Sizce? Atmadı. Atmadıysa biz de çete atarız. Bence çete de güzel bir şey yani şu an burada. Evrimlisi yokmuş ki koçbaşının. Ben evrimli koçbaşı vardır zannediyordum ama. Hemen şuradan bir evrimli koçbaşını atalım. Ya ben bu fişekçiyi neden denk getiremiyorum ya bunu? Hadi artık hadi. Ha, iyi bari çeteyi sonunda topladık. Çarpmayı da yanlış attı ama. Hemen bir goblinstein. Hayır hayır. Oh, vuramadı. Çok güzel. Bizim sağ taraf halis mi kardeşim? Vallahi ne yapacağım ben de bilmiyorum şu an. Bir çarpma atsak kurtaramadık ya. Aa, kule takasına gittik ya. Şimdi bir sakinde kalalım. Şimdi en mantıklısı şöyle bir koçbaşı, şöyle bir çete. Güzel. Güzel yakaladık bence rakibi. Şöyle bir Dart Goblin atalım. Nasıl ya? Bu nasıl olabiliyor şu an? Biz de bir P K'mızı atalım da şu an. Şuradan yarasaları biz erken atalım.
Yetenek aktif. Hadi kardeşim hadi kes kes. Eşitledi rakip neredeyse. Ya bu fişekçi halis mi kardeşim? Bu fişekçinin halis mi kardeşim bunun tavırları ya? Oo, P K'mız hala hayatta. Hayır hayır hayır. <laughs> P K'yı böyle savunursun kardeşim, böyle. Şuradan bir çete atalım. Şöyle bir P K atalım buradan. Goblinstein'ımızın gelmesi gerekiyor artık. Şuraya bir yarasa var. Şöyle bir Goblinstein savunması. Yetenek aktif. Yeter artık ya. Yeter ya. Eyvah. Bence şu an koçbaşı atma zamanı. P K'sı döndüyse de bizim hatamız kardeşim. Döndürmüşüz P K'sını diyelim. Şöyle bir Dart Goblin'i. Bir çarpma yakışıklı gider buraya. Vallahi bir, bir daha vursanız hadi be. Ah Dart Goblin'im ya. Üzümlü kekim sayesinde aldık maçı kardeşim. Güzel. otuz puan daha kazandık şu an. Hız kesmeyelim kardeşim. Devam edelim. Güzel. Böyle güzel kazandığım zaman hoşuma gidiyor. Evet. Bol şans kardeşim. Şimdi bir rakipten hamle bekleyelim. Böyle üst üste gidince sürekli kazanıyor vibe'ı alıyoruz. Sonra yine kaybediyoruz. Evet, şöyle bir koçbaşı atalım buradan. Goblinstein yakışıklı gider buraya. Hemen yeteneğini de aktif hale getir. Yanlış oldu ya. Ben ben ejderhaya niyetlendim ama. Ejderhaya niyetlenmiştim ben ya. E şimdi ne yapacağız? Birazcık eyvah eyvah. Şöyle bir oklar atsak şimdi. Güzel savunduk be. Vallahi daha iyi savunamazdık bence yani. Hani şartlarımız zaten ortadaydı. Bence çok iyi savunduk ya. Gerçekten daha iyisini savunamazdık yani bence. Ya o, o şartlar altında savunmamız bence çok güzeldi. O yarasayı arkadan atıp önden oklar atmak. Evet, kendimi teselli edişim. Şaka mı kardeşim? Bir P K atalım artık, e, rakibin mezarlık oynadığını çok bariz anladık şu an. Şimdi bir, bir ejder tekrar gelebilir bu arada. Aslında şu yeşil ejdere de bir evrim gelse nasıl olur acaba evrimi? Bir Goblinstein atalım. Şuradan bir Dart Goblin'i. Evet. Dart Goblin'imiz sizlere ömür.
Ya bir yetenek aktif hale getirelim artık ya. Tek atacak zaten. Bence güzel savunduk. Yalnız bir kere şövalyeye vurmazsak buradan çok ağır hasar yiyeceğiz. Geldi mi mezarlık diyeceğim, yok gelmedi ya. Tekrar bir koç kafesi zorlar diyecektim. Yine bir koç kafesi at, şey, e, goblin kafesi attı. Bizim buradan tekrar devam etmemiz lazım ama sanki rakip, evet tam bu hamleyi söyleyecektim biliyor musunuz size? Yetenek aktif. Neyse iyi savunduk yine ya. Bence çok iyi savunduk yine. Vallahi hep iyi savunuyoruz ama <laughs> elde var sıfır kardeşim. Şuradan bir yarasalar atalım. Şuradan bir koçbaşı. Sağlı sollu ya, yapacak bir şey yok. Goblin kafesi atalım şuraya. Rakip attı daha doğrusu onu. Şöyle bir etkinleştirelim. Şöyle bir yarasalar. altı iksir harcadı kardeşim şu an. Ne yapıyor bu, delirdi mi? Peki onunla savunulmaz kardeşim. Çok güzel gidiyoruz ya. Abi çok iyi oynadık lan sonlara karşı. Sonlara doğru. Vallahi helal olsun bize kardeşim ya. Bu, bu bayağı iyiydik lan. Hep o sağ tarafı savunmaktan. Ya ağzımın ucuna geldi, dedim ki bu ejderi sağ tarafa atmıyor. Sol tarafa atacak, hemen mezarlık çakacak. Goblinstein'ım da oraya tam böyle tam cuk diye oturur demiştim. Çok güzel oldu. bin sekiz yüz olalım, şu maçımızı da kazanalım hemen. Evet, rakibimize bir bol şans dileyelim şöyle. Bol şans kardeşim. Evet, bin yedi yüz doksan üç bizden biraz yüksek kupası. Hemen atalım. İlk elden kütük döndürmüyorlar genelde. Çetemizin olup olmadığını bilmediği için riske atmıyorlar. Evet, ilk başta çete güzel oluyor ama evet gördünüz değil mi? Bu domuz binicilerine karşı tecrübem kardeşim. En nefret ettiğim destelerden birisidir bu arada. Burada bir kesinlikle iskelet atacak ya. Ah çok güzel. Bak gördünüz mü ya? Abi ya ben ben olmuş muyum bilemedim ya. Ben bu ne oldu ya? Çok ezbere ezbere ya. Hep ezbere oynuyorlar çünkü. Bak ya aktif ettik yani kulemizde. Evet şu an misal kütük atacağı için en mantıklı buydu. Şimdi ne yapacağız? Şu an yapabilecek hiçbir şeyim yok. Evet, relax'ta kalmak lazım şimdi. Evet, kütüğünü atmadı bu arada. Çetemize bekletecek. Onu tahmin ettik şu an. Yalnız bizim oklarımızı şöyle yapsak ya bir. Hasar yemek istemiyorum. Az vurmuyor sonuçta o. Kütük. Oo. Hadi be. Ah be yavrum ya. Sırf neden biliyor musunuz? Tek atabilmek için yaptım ben onu ya. Ne yapacağız şimdi?
Ya işte böyle kaybediyoruz ya. Şöyle bir çarpma atalım şuna da. Belki savunuruz ya. İyi yine ya. Yine iyi de evrimli iskeletler, evrimli... Of. İkinciyi çevirdi, bizim daha okumuz yok kardeşim ya. Ayıp ya. Ya abi böyle olamaz ya. Bak yine ölmedi fişekçi. Nereye gidiyorsun? Abi ya böyle bir şaka olamaz. Aa, çıldıracağım am. Çıldıracağım ama ya. Bak yine bir fişekçi çevirecek. Oklarım yok, oklarım yok, yok. Okum yok. Benim rakibin fişekçisinden hasar yiyoruz ya. Abi şuradan koçbaşını salar mısın artık? Şuraya bir dart goblini. Oh çok güzel. Yeter artık, yeter yeter ya. Yeter, ne olacaksa olsun kardeşim artık. Bu ne ya? Abi sal her şeyi ya. Abi dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Şaka abi ya. Böyle oyun olmaz ya. Yok abi bin sekiz yüzü görmeden kapatmayacağım bu videoyu ya. Ya Allah belasını versin fişekçinin ya. Fişekçi yüzüne oyun kaybettim abi. Oklarımız bir türlü kullanamadım ki. Bak yine bak kaybettikten sonra gelen rakibin destesine bak, yine aynı deste ya. Ya bir sinir delisi olursun ya. Aynen kanka, bütün büyülerini harca şu an. Yok abi ya, nasıl üç taş alıyorum gör bak. Sen çok kaşındın ya. Zaten sinirliyim bir önceki maçtan kardeşim. Aa vallahi ya, bu ne ya? Roket de vardır, yıldırım da vardır artık. Hem deprem hem kütük. Evet, binasını kullanmıştı zaten. Bunun fişekçisi var mıdır? Vardır abi. Nasıl ya? Bir yetenek aktif hale getir. Tamam. Tek attık zaten. Şimdi ne yapacaksın kanki? Ben dedim tabii canım, bu da olmazsa olmaz zaten ya. Bir destende bu eksik kardeşim. Şöyle bir Dart Goblin'i, biz soldan gideceğiz zaten. Bir kütük at buraya. Dart Goblin'i en önce sen, en hızlı sen gidiyorsun kanki. Senden hızlısı yok kardeşim. Helal sana.
Şimdi abarmayalım da zaten kulesini aldık rakibin. Şimdi abarmayalım. Bunu da atmak zorunda kaldık. Bir çarpma atarsak daha fazla vuracağız. Ya ben ağlayacağım artık ya. P K'mızın iksiri yetmedi. Ya biliyordum bunun geleceğini zaten. Şimdi bir Goblinstein. At kanki ya, at at at. Tek al. Tek ana kuleme kadar alırsın sen onunla. Gıcık gıcık tırtıklıyorlar ya. Deprem atacak burada. Depremle kütüğe alabiliyor mu acaba bilmiyorum ama. Şunu arkasına kıstıralım. Şöyle bir Dart Goblin'i. Oho abi neler atıyorsun sen? Şuna bir çarpma atalım. Evet, görünmez olamadı zaten. Ya da oldu da geldi, bilmiyorum artık. Abi yok artık, bunu savunamazsın ya. Hemen at abi. Daha ne atacaksın sen ya, yeter. Oh be, içimin yağları eridi. Dünkü video muydu? Evvelsi gün video muydu? Onu çekmeden önce yaşadığım o stresi görseniz var ya. Hak verirdiniz bana. Evet gel binici. Gel gel. Gel. Ya kardeşim yemezler. Yemezler kardeşim. on iksiri bekletmiş bence. Oh be, güzeldi. Vallahi iyi bir maçtı. Vallahi vallahi iyi oyundu kardeşim. Benim de böyle içime su serptin. Sonunda bin sekiz yüz ama yirmi sekiz kaybedip yirmi sekiz kazandırma bana ya. Kaç kupa olduk ki şu an? Evet bin yedi yüz yetmiş sekiz. Evet bin sekiz yüz olup kapatacağım diye söz verdim. bin sekiz yüz olacağız. Çok ciddi oynayalım şimdi. Evet şöyle bir koçbaşı atalım. Güzel. Bir Dart Goblin'e yakışır buraya. Evet sol tarafa Dart Goblin'e cevap verecek. Tamam. Yine bir binici destesi. Bugün sınanıyoruz. Önce bir yarasayla P K'mıza en son çare olsun kardeşim. Evet P K'mızı atmak zorundayız şu an. Tamam şövalyeyi de dodge'ladık şu an. Güzel, iki kere hasar yedik ama Dart Goblin atsam da iki kere hasar yiyorduk. Ne anladın yurda gül. Şimdi atacağı kartlar önemli. Şöyle bir atalım bunu. Hmm. Ruhu vardı gerçi, şövalyesini de çevirmiş. Önüne hemen bir şövalye atar zaten. Buradan bir iş çıkmayacağını biliyordum zaten. Şimdi bir Goblinstein atalım. Atalım. Burada bir alev topu falan görebilecek miyiz? Şöyle bir çetesini de atarsa diyecektim. Hemen buradan sallan abi. Ah be.
Çoğaldıkça çoğalıyor zaten. Nasıl alacağız şimdi biz bunu ya? Çok ağır bir deste ya. Bizim destemiz ağır kaldı buna karşı ya. Ne yapalım şimdi? Ha bu arada arkadaşlar dört bin aboneye özel çekiliş yine yapacağım bu arada. Bilginiz olsun, birkaç kez sormuşsunuz shortslarda, yorumlarda filan. Şöyle hemen bir... Ama şövalyeye vurmasak iyiydi be kardeşim. Tamam, şimdi ne yapacaksın? Alev topu atarsan çok iyi olur. Çok iyi oldu bence. Onu da doğru düzgün atamadın zaten. Şuradan bir koçbaşı. Yo, izin vereceğim onu vursun. Can dolduracağız zaten. Şuraya bir Dart Goblin'i. Of, Dart Goblin'im nasıl kaçtı kütükten. Aldık bu maçı, bin sekiz yüz olduk. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Evet. Hemsal aynen, bol şans. Bence de güzel oynadım ya. Güzel oynadım. Evet, üst üste zaten birinci destesi gelince insan bir tecrübeleniyor yani. Ufaktan. Şöyle bir pek atalım da bir comeback yaptırmayalım. E, yirmi saniye bekleyelim artık ya. Bekleyelim. Hiç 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 risk atasım yok. Daha önce kötü anılarım var. Daha önce anlatmış mıydım bilmiyorum. Tam böyle rakip böyle okları ana kuleme attı. İyi şanslar, bol şans diledi. Dedim teslim oldu. Abi sonra bir muhafızlar attı. Hayatım ömrüm kaydı kaydı ya. Ağzım açık kalmıştım valla. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Beğenileri de atarsanız çok memnun olurum kardeşim. Şöyle bir bin sekiz yüz olduk mu bakalım bir tekrardan. Evet, bin sekiz yüz yediye ulaşmış olduk. Şöyle bir küreselde değil ama yereselde, yeresel. Küresel, yeresel. <laughs> Yereselde kaçıncıyız bir bakalım diyecektim. Allah'ım nerelere girdik. bin sekiz yüz kaçız ki biz? Evet, yerelde şu an iki yüz altmış ikiye kadar yükselmişiz. Güzel kardeşim, umarım devamını getiririz. iki binleri görürüz bu sezon diyelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olup yorum atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Let's go!